Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Medrese-i YouTube'yemizde yani arkadaşlar Hazine-i Evrak okumaları yani arşiv okumaları devam ediyor. Bu dersimizde okuyacağımız vesika bu arkadaşlar. Divani kırmasıyla yazılmış güzel bir vesika arkadaşlar. İnşallah bunu okumaya başlayalım. Evet, nereden başlıyoruz? Şurada arkadaşlar şu işaretimiz, sembolümüz arşivlerde Besmele-i Şerif'in kodu olarak geçiyor arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arşivlerde bu şekilde kodlanmış. Bunun bir iki değişik versiyonu var. Daha önce izahat yapmıştık. Şimdi büyüterek dikkatlice arkadaşlar lütfen takip edin. Vecihi, vecihi, bu cimin noktası çift nokta gibi gelmiş. Vecihi tahriri huruf, şu F harfi. Vecihi tahriri huruf, yani harflerin, yani bu metnin yazılma vecihi, ciheti. Bu dal harfi, bu R, budur ki arkadaşlar. Vecihi tahriri huruf budur ki. İş bu 1113. Evet. Senesine mahsup. Yavaş okuyorum, dikkatlice takip edin diye arkadaşlar. Senesine mahsup, mahsup olmak üzere, üzere ya da üzere. Kili, evet kili. Külli de böyle yazılır arkadaşlar. Kili kazasının, Kili kazasının. Burada kefere yazıyor arkadaşlar. Kefere cizyesi. Kefere yani gayrimüslim manasında arkadaşlar. Kefere cizyesi malından, sondaki nun harfi, almak. Almak üzere havale olunup, havale olunup yedime, yani kendi elime diyor bu metni yazan şahıs. Virilen, virilan, bu lam elif, lam elif sonra nun var. Verilen sebebi tahrir, sebebi tahrir. Şurada Sebebi tahrir, buradan bir nokta fazlaymış gibi ama şu nokta yukarıya ait. Onu söyleyelim. Tahrir, sebebi tahrir hükmü mucibince. Y'lerden sonra katip y'leri noktalı yazmış. Onu ifade edelim. Sebebi tahrir hükmü mucibince, şurada mucibince cizyedarlık. Burada mezbur yazıyor. Şöyle okuyoruz. Cizyedarlıkı mezbur. Yedinden, evet yedinden yalnız, yalnız yani 210,5, 210,5 kuruş, bu kuruş diye ile 13 adet, 13 adet Mısırı para, Mısırı para yani Mısır parası, bir akçe i yazmış. Bir akçeyi manasında, bir akçeyi bir tamam vel ikmal, vel ikmal. Burada vel ikmal derken birincisi elif, ikincisi lam elif şeklinde 3 tane elif yazılmış arkadaşlar. Vel ikmal, ahz ve kabz. Tamlamalı okuyoruz. Ahzu kabz eylediğim ecilden, evet ecilden mahallinde yani yerinde mezburun hini muhasebede, hini muhasebede yani muhasebe esnasında, yani alacak vereceklerin yazıldığı o hengamede deyninden, deyninden yani borcundan mahsup olmak üzere. Burada üzereyi yukarıda farklı yazmıştı. Bize geçi Z'nin noktasını unutmuş o kadar. Üzere berayı alamet, berayı alamet yedine iş bu temessük. Evet, temessük verildi, virildi şeklinde yazılmış. Tahriran fi demiş. Boş bırakmış. Yukarıda da zaten tarih geçmişti. Ne demişti? 1113 müydü? Evet, en son 1113 en üstte yazıyordu arkadaşlar. İhtiyaç duymamış, yazmamış, öyle diyelim. Şimdi imza kısmında da okuyalım ve dersimizi bitirelim arkadaşlar. Medrese-i Youtubiyye'de Hazine Evrak okumalarında dersimizi bitireceğiz. Burada El Fakir yazıyor arkadaşlar. El Fakir Ali Sipahiyanı Dergahı Ali. Sipahiyanı Dergahı, burası Ali. Şu aşağıda kelebek gibi olan kısımda hala, hala yani hala o görevde olduğunu ifade Ediyor yani bugün de manasında arkadaşlar. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Hazine Evrak okumalarında arkadaşlar bir dersin daha sonuna geldik. İnşallah istifadeli olmuştur. Ben teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.